15 yaşındaki küçük kız çocuğunun akıbetini 10 yıldır sorgulamayan, nereye gitti ve başına bir iş mi geldi bile demeden, evinde yiyip içip rahatça uyuyan Fatma Erdem bugün Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında bakın kızı Şükür Türkan için ne dedi. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında sevgilisi olduğu iddia edilen fotoğraflarının servis edilmesiyle çılgına dönen Fatma Erdem, ilk başta sevgilim değil takipçim, yolda karşılaştık fotoğraf çektirdik, sosyal medyadan tanıştık gibi anlatımlar yapmıştı. Fotoğrafta sarıldığı ve ondan yaşça küçük olduğu belli olan kişi için başta kendi oğlu olmak üzere çok kişi sevgilisi dedi.
Annem deyip duruyordu ya, hiç yok sevgilim yok falan diye. Bana bir arkadaşım bir tane fotoğraf attı öyle. Vallahi öyle bir sarılmışlar ki fotoğraf çekilmiş arkadaşı olamaz yani. Akrabası da olamaz öyle.
Yok Didem Hanım, arkadaş sadece.
Didem Arslan Yılmaz da Fatma bana doğruları anlat. Neden saklıyorsun kendi hayatın biz karışamayız. Yeter ki doğruları anlat deyince, makyajını yapıp yayına öyle çıkan ve kendine çok iyi baktığı belli olan Fatma Erdem o fotoğrafta sarıldığı kişi için ne dedi? Ayrıca unutulmamalıdır ki bu kadının 10 yıldır hamile olduğu düşünülen ve başına ne geldiği bilinemeyen kayıp bir kızı ve devlet korumasına alınan bir oğlu ve evde annelerinin bakımına sevgisine muhtaç diğer çocuklar bulunuyor. İnsanların merak ettiği Fatma Erdem'in sevgilisinin olup olmadığı değil, insanların merak ettiği durum, evlatlarının akıbetinin ne olduğu ya da ne olacağı belli olmayan çocukları bulunan bir annenin, bunları düşünüp çocuklarının geleceği için kanat germesi beklenirken kendini düşünerek sevgili mi yapıyor durumudur.
Benim de sevgilim olabilir, dostum da olabilir, arkadaşım da olabilir, her şeyim olabilir Didem Hanım.
Olabilir. Olabilir.
Ben de yaşıyorum. Ya böyle ekmek yemeysem tamam ya. Yemeyeyim mi?
Ye tabii canım.
Ama gülmeyeceğim mi? Güleceğim değil mi?
Gül.
Yani çocuğum yaşıyorum diye ben şey yaptım şimdiye kadar. Ama çocuğum yaşamıyor. Ne yapabilirim? Yani aile ölebiliyor. Annem öldü. Ben öldüm mü annemle beraber? Ölmedim. Ya herkesin herkesi olabiliyor Didem Hanım. Dünyada yaşıyorum Didem Hanım.
Ya bize öyle söylemiyordun da o yüzden.
Söylemiyorum. İlk zamanlar öyleydim. Yani ilk zamanlar ilk çocuğunu kaybedenler ne olduğunu biliyorum. Ama benim zaman geçti. 10 sene oldu.
Peki.
Lafı çok uzatmadan, fotoğraftaki kişi sevgilin mi sorusuna Fatma Erdem'in verdiği yanıt karşınızda.
Bu nerede çekildi bu fotoğraf?
Söylemeyeceğim Didem Hanım. Yani ben de varsın. Yani her şeyi açıklamam gereken bir şey yok.
Ayşe Hanım ne bu?
Yani çocuğumla alakalı bir şey olsa söylerim.
Ama sonuçta şunu söylüyor senin oğlun da.
Didem Hanım çocuğumla alakalı bir şey değil bak.
Senin oğlun şunu söylüyor. Diyor ki o gönderdi bize bu fotoğrafı.
Benim çocuğum yok. Benim sadece şimdi kızım var. Benim Yasin diye çocuğum yok.
Fotoğraftaki kişi için kim olduğunu sorduklarında stüdyoyu bağırarak inleten Fatma Erdem, yanıt vermek istemedi ve bu durum kızımla ilgili bir durum değil. Benim sadece kızım var. Oğlum falan yok diyerek bağıran bu kadın 10 yıl önce kızım nerede? Benim sadece bir tek kızım var. Ona ne oldu diyerek neden kızı içinde bağırıp çağırmadığı merak ediliyor.
Çekilmek istediler. Ben de çektim yani şeyden dolayı. Yani herkes çekiniyor Didem Hanım. Herkes çekiniyor Didem Hanım. Herkes çekiniyor Didem Hanım. Herkes çekiniyor Didem Hanım. Herkes çekiniyor.